Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Bu kolum.
Bu mu benim kanalım?
Evet.
Bakayım. Evet tamam. Evet arkadaşlar, Begüm var yanımda.
Evet. Bence arkadaşlarımızla birlikte yeni bölüm oluşturalım.
Olur. Arkadaşlar Begüm'le beraber çekiyoruz. Yani Begüm'ün bir bölümü farklı. Bu bölüm farklı. Yani Begüm'ün kanalında da abone olup like atmayı unutmayın.
Yani tabii ki Kaan'ınkisine de abone olun da arkadaşlar.
Zor yapıyorum.
Hı, tamam.
Üye mi? Üye olsun. O, sonsuz bu tabii ki.
Sonsuz niye ya? Ha tamam doğru.
Düz olursa ağaç yok, hayvan var sadece.
Yok evet hiçbir şey yok. Tamam.
Koordinatları göstererek bir şey olmaz onda.
Hileleri etkinleştireceğim mi?
Hayır. Güzel olsun.
Aynen. Başlat.
Oluşturdum.
Arkadaşlar bu arada bundan sonra eğer
Allah, benim buradan geçmem gerek.
boş ver şu an. Arkadaşlar bundan sonra eğer zamanımız kalırsa ikinci bölümde çekeceğiz.
Evet. Hadi Begüm, harita.
Hemen ben açıyorum arkadaşlar.
<laughs> Haritayla doğduk. Ne güzel. Haritayla doğduk. Şimdi tabii ki de yapmayacağım.
Bende yok.
Ben de oluşuyor çünkü oyunun kurucusu, yani bu bölümün kurucusu benim.
Aa, arkadaşlar ben alttayım, Kaan üstte.
Evet, ben üsttekiyim.
Şimdi hemen şuradaki koyunları şey yapalım. Hatta bir...
Oo, 3 tane, hemen bir tane yatak yapabileceğiz. Kes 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 kes.
Aynen. Şunları kes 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 kes. Hem de arkadaşlar şey de geliyor. Et de geliyor. Et geliyor mu? Et geliyor.
Aha.
Bende var. 2 tane var bende.
O koyun da var. Siyah koyun. Beyaza boyarız.
Aynen.
Ay, kırmızı şeyler.
Onu da şeyle.
Ben kırmızı yatak yapacağım ya onun için. Ben kırmızı renk seviyorum.
Aa evet. Ben de kırayım senin için. Ya sarı çiçek bulabilirsek, ay çiçeği bulabilirsek ay çiçeği benimkini boyarız.
Tamam. Koyun buldum. Begüm 2 tane yatak yapabileceğiz hemen.
Hemen mi?
He, ama beyaz şey gerek bize.
Beyaz boya.
Hı.
Aha aha.
Aha, etrafta bir sürü var.
Aa dur, bir tane daha koyun buldum ki ben.
Tamam. Papatyadan inşallah beyaz boya çıkıyordur.
Aa tavuk var, tavuğu öldüreceğim bir saniye. 2 tane tavuk var. Tavukları öldüreyim şöyle.
Begüm beyazdan şey çıkıyor. Şunlardan topla. Papatyadan toplama. Bundan topla.
Tamam. Dur şunu da öldüreyim. Öl. Öl.
Tamam.
Evet. Arkadaşlar şimdi şuradaki koyunu da öldüreyim.
Harika.
Piu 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 piu. Öldü. <laughs> Çok kolay ölüyorlar. Evet.
Veya yok, onlar da griymiş.
Ama bizim şu anda ev yapmamız lazım.
Begüm onlar da griymiş. Başka bir beyaz boya bulmamız gerek.
Gri mi? Hadi domuz. At. At buldum. At öldüreyim mi atı?
At deri çıkar.
Evet inşallah.
At diyorum ya, öldür diyeceğim at diyorum.
Ay özür dilerim, yanlışlıkla oldu.
Domuz haramdır ama oyunda bahandır.
Değil. Evet bahandır.
Ne değişik bir kelime oldu. Aa çöl, köy bulabiliriz.
Aa evet. Çok güzel bir fikir.
Dur kaktüs alayım.
Kaktüs niye alıyorsun ya?
<laughs> Evet.
Suyunu mu içeceksin?
<laughs>
<laughs> Dur ben de alayım.
Gel tepeye çıkak.
Tepeden gözükür çünkü her yer.
Hı. Allah.
Arkadaşlar şöyle şöyle.
Çıkamadığın yerleri kaz he.
Çıktım.
Gel.
Şuraya çıkalım belki gözükür.
Ben de birazcık ilerlere bakacağım. Tapınaklar çıkabilir küçük.
Evet.
Altlarında böyle kazmalı ama kazmamız yok.
Sana dedim ben biraz odun kıralım diye. Dinlemiyorum ki.
Duymamışım. Duymamışım. Hadi gel gidelim. Zaten acıktım.
Ben de biraz acıyım. Aa domuz.
Kes onu.
Aa iki tane domuz.
Hadi gel.
Dur şurada da var.
Şunlardan kesek.
Arkadaşlar burada odun terminatörü var zaten. O yüzden kolaycana kırarım.
Begüm.
Evet. <laughs> Arkadaşlar günde tam yani 70'ten fazla kırabilirim.
Arkadaşlar bakın 2-3 dakikalık onu oduna götürdüm. Tamam mı? Odun avlamasına. Bir baktım 3.64'lük kütük getirmiş. Kütük kütük. Kütüğün, bir kütüğün tanesi zaten 4 tane ediyor. Yani sandıklar doldu.
Evet arkadaşlar. Aa. <laughs> İki tane at var.
Tam 2 tane sandık.
Öldüreyim mi?
Tabii ki de. İkili sandık, sandık bilirsiniz arkadaşlar. Yan yana koyarsınız.
Ya ölsene. Yumrukla böyle şey yapsaydım daha kolay ölürdü ya.
Olur. Begüm gel yapıyorum.
Aa canım. Tam yapsam.
Odun gerek kılıç yaptım sadece. Domuz pirzolası yaptığımız için bize puan verdi.
Neredesin sen? Ha, gördüm.
Odun gerek.
Ya hiç odun yok buralarda. Şuraya gidelim.
Sende var ya, senin elinde. Gel şuralara gideriz.
İki tane var.
Allah ne ver.
Ay niye vuruyorsun?
Ver dedim sana.
Sağ ol. <laughs>
Ay eşek.
Ay eşşoğlu eşek.
Bundan çıkmaz. Bundan çıkmaz zaten. Deri öldürmeyelim. Aşkito.
Begüm gel.
Sen tavuk yer misin?
Dun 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 dun.
Mantar, gelincik yer misin?
<laughs>
Çiğ koyun eti yer misin? İyi al sana yün. Al. Al yün. Al.
Begüm al onu.
Ama bu benim. <laughs>
Dun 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 dun.
Bay bay. Dır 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 dır.
Hadi Begüm.
Dur ben şunu bir şeye koyayım. Çabuk şu ağaçlı yere gidelim.
Koyun. 3 tane koyun. Aa, sarı.
Birazdan akşam olacak.
Sarı şey.
Sarı sarı al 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 sarı al sarı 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 al.
Dikeriz diye de alıyorum söyleyeyim.
Tamam. Ben biraz yüzeceğim. Dur dur.
Şuradaki kırmızı.
Anne, anne. Yardım edin. Allah.
Hala beyaz bir tane şey bulamadık fark edin. Gel şunları bir kesek ya.
Dur ben balık yapacağım. Balık keseceğim.
Tamam. Begüm yatak yapalım. Odun gerek. Ve burada bol bol odun var. Arkadaşlar pardon sizi unutmuşuz.
Arkadaşlar.
Begüm 7 dakika olmuş.
Arkadaşlar. Bu arada biz şu an şeyiz ya, böyle hayatta kalma oynuyoruz ya. Hayatta kalmada da hep gündüz modunu açmadık. O yüzden birazdan gece olacak. O yüzden biraz çabuk yapsak. Ben de kalacağım da. Bana da bir odun ver, balta versem.
Gel gel. Arkadaşlar ses duyuyorsanız onlar Ecrin'in ve benim kardeşimin Öykü'nün sesi.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Öykü'yü bir kere tanıtmıştım zaten videomda.
Aynen. Zaten Öykü'nün de kanalı vardı hatırladığıma kadar.
Evet var.
Öykü'nün kanalına da abone olmayı unutmayın.
Ecrin'in bir kanalı yok.
Hayır.
Arkadaşlar diğer videoları izlemediyseniz size bir açıklama yapayım. Brawl Stars'ta Gelsin Kardeş diye bir kulübümüz var.
Evet, ona girmeyi de unutmayın tabii oynuyorsanız.
Açıklama kısmını koyarım Brawl Stars oyununu.
Arkadaşlar benim adım oyunda TR, Can Askan'ınkisi de TR Kaan diye hatırlıyorum.
Evet, benimki Kaan TR TR'ydi.
Aa evet.
Benim ismim arkadaşlar Kaan TR TR.
Evet. Arkadaşlar bizimle arkadaş olmak için bize de arkadaşlık isteği atmayı unutmayın.
Aynen. Gece olunca yere kazıp yerin içine gireceğiz biliyorsun değil mi Begüm?
Evet. Zaten burada odun terminatörü var. Direkt yatak yaparız.
Aman doğru lan.
<laughs> Doğru. Ama fırında yapmamız lazım. Ay fırın, evet fırında yapmamız lazım.
Ocak değil miydi o ya?
Yani işte
Fırın ya da ocak da hatırlamıyorum.
8 tane şey yap.
Do. Begüm error verdik. Do.
8 tane taş kır. Fırın yapalım, sonra da birkaç tane meşale yapalım. Kupa kazanıldı mı?
Aha, Begüm kırmızı yatak yaptım, bir de sarı yatak yaptım.
Teşekkür ederim, ben sarı seviyorum. Arkadaşlar bu arada yapım dünyasına da gireriz. <coughs> Yapım dünyasında çok güzel şeyler var. Onları da size gösteririz.
Arkadaşlar ikinci bölümünde bekleriz sizi.
Evet. Arkadaşlar bugünlük benim için bu kadar. İkinci bölüm.
Hayır, bugünlük bu kadar değil.
Yani bu kadar değil de bu video bu kadar oldu. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.